Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda EBA tarafından hazırlanan 13. AYT deneme sınavı, artık son prova, son deneme 2021 yılına ait. Onu çözeceğiz. Detaylı konu anlatımlarını MEB kazanım kavrama testinde yapıyorum. Bunlara bakmayı unutmayınız. Birinci soru diyor ki 1, 2, 3, 4 ve 5 rakamlarıyla yazılabilecek ilk 100 doğal sayı aşağıdaki gibi küçükten büyüğe sıralanmıştır. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22 diye gidecek. Buna göre sıralamanın sonuncu sayısı 100 yazmıştık. Yani 100. sayı soruluyor arkadaşlar. Şimdi teker teker yazmayacağız. Bir örüntü yakalayacağız. Neler oluyor? Sevgili arkadaşlar bakın, birler basamağım zaten 1, 2, 3, 4, 5. Hop, bu tek basamaklı 5 tane yazdım. Çift basamaklılarda yine birler basamağım bakın 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Biz onluk sayı sisteminde de yine birler basamağımız öyle öyle gitmiyor mu? 1, 2, 3, 4. Ve değişen ne? Bak başta 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani onlar, 20'ler, 30'lar, 40'lar, 50'ler şeklinde. Sevgili arkadaşlar her birinde de bunların beşer tane yazabildiğime göre 1, 2, 3, 4, 5, 25 tane de iki basamaklı yazarım. Çok güzel. Şimdi geldiğim yüzlere. Yüzlerde de sevgili arkadaşlar bakın 100, 101 yazabilirim. 102 yazabilirim ama 0 yok. Ha, 0 yoktu. Şimdi ne yazabilirim arkadaşlar? Yine bakın şurada görmüş olduğum 25 tanenin önüne 1 eklesem 100, 11, 112, 113, 114, 115, 121, 122. Yani şunların hepsini yüzlü olarak yazabilirim. Yani 103 basamaklardan 25 tane de böyle yazabilirim. 200'lerden yine çift basamaklarda 25 tane var ya. Bir 25 tane de böyle yazabilirim. Hop, 100.'yü arıyordum. Çok yaklaştım. 75, 80 tane oldu bile. Değil mi? 80 tane oldu. Şimdi ben 20.yi, şundan sonra 20.yi bulsam netekim dikkat edin şıklarda 300'lerde. O benim işimi görecektir. Artı 20 tane daha ihtiyacım var. 300, 11, 12, 13, 14, 15, 5 tane yazdım. 5 tane böyle. 320'lerden 5 tane daha yazdım. 330'lardan 5 tane yazdım. 340'lardan da 5 tane yazarım. 5, 10, 15, 20 tane. En son yazdığım kim olur? 345 olur arkadaşlar. 311, 312, 313, 315, 321, 322. 5 tane, 5 tane, 5 tane. Buyur sana 345. Örüntüyü yakalayıp hemencecik yap. Ben anlattığım için uzun sürdü. Yoksa sen sınavda bunu pat diye hemen yaparsın. Yani pat diye hemen değil de daha kısa sürede yaparsın. Bir yaprak kağıt 7 çarpı 15 üzeri eksi 4 santimetre kalınlığındaymış. Bir yazıcının tepsisine de en fazla 500 yaprak kağıt sığabildiğine göre tepsinin derinliği kaç santim?
Yani her birinin bu kadarsa 500 tanesinin kalınlığı ne kadardır? O merak ediliyor. Bu işlemi nasıl yaparsın? Sevgili arkadaşlar 500 kimdir? 5 çarpı 100'dür. 100 kimdir? Öyle mi yapayım? Öyle yapayım. 25 çarpı 4'tür. Güzel. Peki 7 çarpı 5 üzeri eksi 4. Bak şurada ne görüyorsun? 5 üzeri 3 görüyorsun. Çarpı 4. Bu işlemin sonucu merak edilmiş. O 5 üzeriler işleme girer. 28 çarpı 5 üzeri eksi 1 olur bu. Eksi 1 ne demek? Paydaya geç demek. 28 bölü 5. 28'de 5'e ben paşa paşa bölerim. 5 kere vardır. 25, 30, hop 5.6 olur ki kendileri de B şıkkında. 3 ile devam edelim arkadaşlar. Güzel bir karekök mutlak değer uygulaması. X sıfırdan küçük olmak üzere kök içinde x kare bölü x artı kök içinde 1 eksi x kare bölü hop x eksi 1. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu işlemlerde hiç yanılmadan yapabilmenin en güzel yolu şudur. Nedir? Şunu yapacağım öncelikle. Karekök ve kare birbirini götürürken mutlak değer içerisinde çıkartalım x'i. Güzel. Artı 1 eksi x için de aynı şeyi. Kare ile karekök gittiğinde mutlak değer içerisinde çıkar. X eksi 1. Bunu yaparsan şimdi burada analiz yapacağız. Bu analiz daha kolay. Neden? Sevgili arkadaşlar, mutlak değerden kurtulmak istiyorum ben şu an. İçeriye bakarım. İçerisi artı mı eksi mi bana söyleyin. Hop, eksi tabii ki, negatif. Eğer içerisi eksi ise içeridekini eksiyle çarpıp dışarıya çıkartırım. Güzel. Artı. Bak şimdi mutlak değerin içi artı mı eksi mi? 1 eksi eksi x. 1 artı eksi eksi x pozitif pozitif olur. Bu arkadaşı olduğu gibi çıkartırım. Bölü x eksi 1. Eksi x'i x'e bölersem sonucum eksi 1 olur. Bak burada da zaten gözüküyor. Birini eksi parantezine al. Şu arkadaşı eksi parantezine alırsam x eksi 1, x eksi 1'lerle vedalaşırsın. Bir eksi 1 daha gelir sana. Buyur, sonuç eksi 2 olur arkadaşlar. Onu da C şıkkında görüyorum. 4 ile devam etmek hakkımızdır. 4 de şöyle diyor. Diyor ki ne? Ya diyor 3 eksi 2x bölü 5 birden küçük olsun. Bu 1 de 7 eksi 3x bölü 4'ten küçük olsun.
Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Sevgili arkadaşlar, böyle değerler gördüğümde ben bir burayı çözerim, bir de şurayı çözerim. Sonra bu iki arkadaşın ortak çözüm kümesini alırım. 3 eksi 2x her iki tarafı 5 ile çarptığımda 5'ten küçük olmalıdır derim. 2x'i buraya yolladığımda burası eksi 2 olur. X'in eksi 1'den büyük olması sonucuna varırım. Gelirim şimdi şuraya. Bu arkadaşı yazarken de her iki tarafı da 4 ile çarpar, paydadan da kurtulurum. Yani kesirli sayıdan. 4 küçük olmalı 7 eksi 3x. 3x sen sol tarafa gel. Hop, bu arkadaş buraya geldi. 3 x küçük eşit olmalı 1'e. Benim x değerim sayı doğrusunda gösterirsem eksi 1'den büyük değerler. Eksi 1 dahil mi? Hayır. 1'e dahil, 1'den de küçük değerler. 1'den dahil. Eksi 1'den büyük olan burada bir 0 var. 0'ı alırım. 1 dahil mi? Evet. 1 de beni mutlu ediyor arkadaşlar. Hem bu arkadaş hem bu arkadaşın ortak çözüm kümesi eksi 1 ile 1 arasındaki sayılar 1 dahil, eksi 1 dahil değil. 0 ve 1 tam sayılardır. Kaç tane x tam sayısı? 2 tane. Derim ve 5'e atlarım. Güzel. 5'te de şöyle diyor arkadaşlar. X kare kök içinde artı x eşittir 0'mış. Buna göre diyor fx löp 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 mutlak değerli fonksiyonun eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Mutlak değerden kurtulacağım. Hemen benim gözüm neye gider? Mutlak değerin içi artı mı eksi mi ona bakacağım. Peki bilebiliyor muyum? Bilmiyorum. Bulabilir miyim? Bulabilirim. Bak bana bir ipucu var. Arkadaşlar şu arkadaşı gönderdiğimde mutlak değer x, şu x'i de karşıya geçirdiğimde eksi x. Bak ne görüyorsun? Hangi soruda yaptık? Üçüncü ya da dördüncü soruda yaptık değil mi? Bu değer negatif eksi x'e eşitse demek ki mutlak değerin içi negatifmiş arkadaşlar. Eksiyle çarpılarak dışarı çıkmış. Ne zaman öyle çıkartıyordum? X sıfırdan küçük ise. Güzel. Şimdi bak fx fonksiyonumda 5 eksi x artı eksi x eksi 2. Mutlak değerlerden kurtulmak istiyorum. Bakarım şuraya. Bu ifade artı mı eksi mi? Tabii ki pozitif arkadaşlar. Çünkü 5 eksi eksi bir sayı, negatif bir sayı mutlaka pozitif olur. Mutlak değeri atıyorum. Bu ifadeyi 5 eksi x'i olduğu gibi çıkartıyorum. Artı diyeceğim. Şimdi şu ifadeye bak. X'in kendisi negatif bir sayı. Bir de başında eksi var. Bu arkadaş eksi x değeri pozitif bir sayıdır. Bak bu ifadeyi olduğu gibi çıkarttım. Dikkat et. Eksi x'i çıkarttım. Çünkü eksi x ne pozitif bir sayı olduğu gibi çıkarttım. Eksi 2'de de bir şey yok. Bu durumda ne oldu? 3 eksi 2x oldu arkadaşlar. Onu da nerede görüyorum? Saklanmaya çalışan C şıkkında görüyorum.
6 hemen aşağıdaymış. 6'ya bakalım. Güzel. 6 da halledebiliriz. 6. soruda şöyle diyor. 3 basamaklı bir A, B, C doğal sayısı 45 ile tam bölünüyordur diyor. Bölünebilen bir tek sayı. Güzel. Güzel bir ayrıntı. Bak tek sayı, dikkat et. Ve şöyle olacakmış. A, B'ye eşit büyük, C'ye büyük eşit olabilirmiş. Buna göre kaç farklı A, B, C sayısı yazılabilir? Eyvah eyvah. Nereden bileyim ben bunu, değil mi? Ama bereket şıklara bak ne kadar az. Sevgili arkadaşlar şunu çıkartalım. Öncelikle 45'e tam bölünebilmesi için 9'a ve 5'e tam bölünüyor olması lazım. Ben bunu neye göre seçiyorum? Aralarında asal iki tane bölünebilme kuralını bildiğim sayıyı yapmam lazım. Bu arkadaşlar aralarında asal hem 9'a hem 5'e bölünebilirse bu iş tamam. Burada da en güzel ayırt edici özelliğim kim arkadaşlar? 5'e bölünebilme. 5'ini bölünebilmenin büyük özelliği neydi? Birler basamağı ya 0'dır ya 5'tir. Buyur. Tek sayı demişti bana. Birler basamağı 0 olabilir mi? Olamaz. Tek sayı dediğine göre demek ki bu sayı arkadaşlar A, B, 5'miş. C'yi buldum. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar 9'a bölünebilmeye bakacağım. Rakamlar toplamı 9'un katı olacak. Bak güzel de bir sınırlama yaptım. Artık seçebileceğim sayılar 5'ten büyük. 5'e büyük, 5'e eşit ve 5'ten büyük olmalı. B için. 5'i seçebilirim değil mi? 5, 5, hop 10. Bölünebilmesi için 9'un katı 18'e tamamlayacak. 855'i buldum. Birincisi bu. İkincisinde birler basamağım 5 olabilir. B 6 da olabilir arkadaşlar. Yüzler basamağım kaç olabilir? Yine 18'e tamamlayacağım. 7 olabilir. 765. Çok güzel. Şimdi ne yapacağım? 5'i koydum. 7'yi deneyelim. 7'yi denedim de 12. Hop 6 olamaz. Neden olamaz? Çünkü AB'den büyük değil. 8'i de denesem 8 için 13, 5 lazım. Yine olmadı. 5, 9 desem 14, 4 yine olmadı. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşım bir 855 yazabiliyorum. Bir de 765. O kadar da uzun boylu bir şey değilmiş. B diyoruz 6'ya da. 7. soruyu çağırmak vaktidir. Ay iyi, çok fazla abartmadı. 7. soru geldi. 7. soru da güzel ha, Türkçe sorusu gibi. A kümesi B buymuş, B kümesi buymuş. Kelimeler kümelerine ait evrensel küme. Höbülöp lüp lüp lüp. Hangisi ya da hangileri olabilir? Öncelikle şu arkadaşları bir yazmaya çalışalım. A kümesi, B kümesi. Çok güzel daire çizerim. <laughs> A, B. Önce ortak var mı? Evet, ikisinde de U var arkadaşlar.
A, E, I, I, U'yu yazdım. Ü, O ve Ö. Şimdi A ve B kümesi, bir de bunların bir evrensel kümesi olsun istiyor. Evrensel küme hangisi olabilir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi evrensel küme ünlü harflerden oluşan olabilir mi? Pekala olabilir. Zaten dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, alfabemizde 8 tane ünlü harf var biliyorsunuz. 8'i de burada yer almış. Evrensel küme, ya şu kısımda A'ya ve B'ye ait olmayan kimse olmayabilir. Ama evrensel küme A ve B'yi ikisini birden kapsıyor olabilir. Birinciyi kabul ettim bu durumda. E'ye bak. A, B, C, Ç, D, E, F, G olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü diyorsun ki A, B, C, T buralarda olabilir hocam. Ama evrensel kümenin içinde sen E, I, I, U, Ü'leri de seslileri de görmen lazım. Mümkün değil. E diyor M'lerden oluşsun ki M'ler alfabedeki harfler gayet güzel. Sevgili arkadaşlar bunlar sesli harflerse sessizleri de buraya yazarsın. B, C, C, T, E, F değil mi? Şu dışarıda kalır ama evrensel kümenin içindedir. Bütün alfabeyi burada görüyorsun. Üçü de kabul ediyorum. 4. X matematik kelimesinin harfleri, bunlarda matematiğin harfleri M, A, T, M yetmedi. Ö nerede hani? Ö, Ü, I, I, I nerede? Hiçbiri yok. 4'ü de kabul etmedim. 1 ve 3 dedim. Fena soru <laughs> olmamış. Kolay ama şöyle bir düşündürtüyor. Geldim 8'e. X kare artı y kare 18'miş. Y eksi 2x de 3'müş. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin birinci bileşenlerinin toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bana diyor şu denklem sistemini çözen x ve y ikilileri yazacaksın. Evet. Ve bunları sağlayan birinci bileşenler dediği şunlar. Şu da arkadaşlar kim? Yani x'leri soruyor. Önce x sonra y'ler yazılır biliyorsunuz. Peki bunları nasıl çözüyorduk? Hatırlayalım. Sevgili arkadaşlar x kare artı. Şimdi y kareyi yazma. Neden? Y yerine ne yazabilirsin? Şuraya bir bak, ikinciden görebiliyorsun değil mi? Y'yi nasıl ifade edebilirsin x cinsinden? Hop, y eşittir 2x artı 3'tür değil mi sevgili arkadaşlar? İşte 2x artı 3'ün y yerine bunu yazdım. Karesi eşittir 18. Ben buradan allem eder, kullem eder, güzel işlemler yapar. X değerlerini bulurum. Hatta x değerlerini bile bulmama gerek yok. Çünkü arkadaşlar toplamlarını sormuştu. Buradan bulacağım, x'lerin toplamlarını bulacağım. X kare artı şu arkadaşı dağıttım. 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 6x 12x. Hop artı 9 eksi 18 eşittir 0 diyeyim.
5 tane x kare artı 12x eksi 9 çok da önemli değil. Neden önemli değil? Buradan şimdi benim kanter içinde kalıp x'leri bulmama gerek yok. Çünkü bana x1 artı x2'yi soruyor. X1 artı x2 nedir arkadaşlar? Eksi b bölü a. Eksi b dedim eksi 12. A dediğimde 5. Hop eksi 12 bölü 5. Onu da D şıkkında görüyorum. Evet 9 neredesin? 9 da geldi benziyormuş gibicesine. Değil mi? Bu bulduğum buradaki her x değerine göre x yerine koyup bir de y değeri buluyorsun sevgili arkadaşım. Sıralı ikilerini öyle oluşturuyorsun. Sen burada x'lerin toplamlarını sormuştu. Direkt ikinci dereceden denklemi kendisini çözmeden kökler toplamını kolaylıkla bulabilirsin. 9. Löp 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 löp. Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? O zaman çözelim. Birincisi çarpanlarını ayır. X eksi 4, x artı 3. Ne diyor? Sıfıra küçük eşit olsun. Hemen şu arkadaşın işaret incelemesini yapalım. X'i buradan bir 4 bulursun. X'i buradan eksi 3 bulursun kökler. Eksi 3 ve 4. Dahil mi? Dahil. Sıfıra eşit olanları da istiyorum arkadaşlar. Aldım. X'lerin katsayıları pozitif artı başladım. Eksi dedim, artı dedim. Nereyi istiyorum? Sıfırdan küçükleri, yani şurayı istiyorum. Güzel. Eksi 4 dahil, 4 de dahil bu aradaki tüm sayılar. Bu arkadaşın işini görür. Geldim şu arkadaşa. Hemen al x parantezine. X kare eksi x eksi 20 bölü 4 eksi x sıfırdan büyük olsun. Şu arkadaşı da boş durmayalım. Hemen çarpanlarına ayıralım. X eksi 5, x artı 4 bölü 4 eksi x. Güzel. Hop büyük 0. Buradaki kökleri bulalım. 0, 5, eksi 4 ve 4. Hemen işaretimizi inceleyelim. Gel buraya. Eksi 4'ten başla. Eksi 4 burada. Burada 0'a eşitlik istemiyoruz. Almayacağım bunları. Sonra 0 geldi. Sonra 4 var. Bir de 5 var arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağım? Dikkat. X'lerin katsayılarına bak. Artı, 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 eksi. Bütün bu katsayıları çarparsan ne bulursun? Negatif. Bu yüzden en sağdan negatifle başlarsın. Artı, eksi, artı, eksi. Bunu doğru yaptım mı yapmadım mı emin olmak için de şunu yaparsın. Bak 0 ile 4 arasında bir değer bul. 1. 1'i gel şurada yerine koy. Ya da şurada yerine koy. Hiç fark etmez. 1'i koyduğunda nasıl bir değer elde ediyorsun? Negatif bir sayı elde ediyorsun arkadaşım. Doğru yapmışsın. Güzel. Senden neyi istiyor? Bak artıları istiyor. Yani şu bölgeleri istiyor.
Şu bölgeler. Tamam. Şimdi sen hem burayı hem de burayı mutlu eden değerlere bakacaksın. Eksi 3'ten de 4 arası. Sevgili arkadaşlar şurada görmüş olduğun eksi 4 ile 0 arasında hem bu arkadaşın da hem de bu arkadaşın arasında olan kim? Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var mı? Yok. 0 burayı mutlu ediyor ama burayı mutlu etmiyor. Geldim şuraya 4 ile 5 arasında zaten hiç burada tam sayı yok. 4 burayı mutlu ediyor ama burayı mutlu etmiyor. Onu alamıyorsun. Hop. Bu iki denklem sistemini mutlu eden eksi 3, eksi 2, eksi 1. 3 tane değer var arkadaşlar. 3 tane tam sayı. Geldim 10. soruya. Güzel. 10. soruyu da hallettim miydim? Birinci kısmı halletmiş oluruz. Çözmüş oluruz. Evet. Bu ne diyor acaba bize arkadaşlar? Şöyle diyor. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde 10. soru. 1 bölü 4 x kare, şöyle yazayım canım, fx 1 bölü 4 x kare eksi 6x. Parabolünün verilmiştir. Bu parabol A eksi arasında kalan bölge şekildeki bir ABCD karesi çizilmiştir. Güzel. Buna göre ABCD karesinin alanı kaç birim karedir? Sevgili arkadaşlar buraya çizebileceğim sadece ve sadece bir tane kare olur. Değil mi? Sadece bir tane kare çizebilirsin. Başka kare çizemezsin. Çünkü bak şu değerle şu değer sana aynı şeyleri vermiş. Şöyle yapayım da biraz şurada bir derinlik. Ha, şimdi daha güzel oldu. Şu arkadaşla şu arkadaş sana aynı değeri vermiş. Güzel. Sevgili arkadaşlar bu nerede keser? Sıfırda keser. Şunu çözümlersen eşittir 0 desen 1 de 6'da değil mi? Burası da 6'dır. 0'a eşitlediğimde x ekseni kestiği noktaları görüyorum. Güzel. Bir de çok güzel bir ipucum daha var benim. O da ne sevgili arkadaşlar? Uzun uzun işlem yapmama bile gerek yok. Bu arkadaşın tepe değeri tam da iki kök arasındadır. Yani simetri ekseni şu arkadaş 3 değeridir. Bak buraya da 3 birim, buraya da 3 birim. Güzel. Şimdi ne yapmalıyım? Gel sevgili arkadaşım şuraya A diyelim. A noktası olsun. Eğer burası A ise şu arkadaş ne olur? FA değeri olur değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluğun iki katı değil mi? Yani 3 eksi A'nın, 3 eksi A'nın, şurası 3 eksi A kadar. 3 eksi A'nın iki katı bir kenar uzunluğumu verir. Çünkü simetri eksenimden aldım referans noktamı. Şu uzunluğa eşittir. Peki bu uzunluk kim arkadaşlar? FA dersek sıkıntı çünkü burada negatif okuyacağım. Bunun negatiflisi. Yani nasıl yapacağım? Şöyle çıkartayım da şuraya yetişir mi? Yetişir ya.
Şunun iki katı 6 eksi 2a. 2 ile çarptım. Bu arkadaş FA değerine x yerine a yazdım arkadaşlar. 1 bölü 4 a kare eksi 6a. Bu FA değerim. Ama ben bunu bir de eksiyle çarpmalıyım. Neden? Bu bana negatif değer verecek ya. Ben uzunluğunu kıyasladım. 3 eksi a değeri şu arkadaşın uzunluğuna eşit. Negatifle çarparak bunu pozitifleştirdim. Hemen eksi 4'ü şu arkadaşla çarpalım. 24 eksi 4 ile çarptım. Artı 8a eşittir a kare eksi 6a. Herkesi sağa topladım. A kare eksi 14a eksi 24 eşittir 0. Değil mi? Buraya geldi. Güzel. Ama bir dakika ya, bu eksi mi? Eksi 24. Ha, şurası eksi 24. Eksi 4 ile çarptım ya, eksi 24. Şimdi sağa geldi. Artı 24 oldu. Çarpanlarını ayırdım. A eksi 2, A eksi 12 yaptım. Eşittir 0. Çarptığımda 24'ü, topladığımda da eksi 14'ü buldum. Buradan A'yı 2 bulursun. A'yı 12 bulursun. Diğer değerde sevgili arkadaşlar şu. Yani şurada 12 değeri içinde yine aynı eşitliği sağlıyorsun. 12 ile işimiz yok. Bizim aradığımız şurada bir değer. Burası 2'ymiş. Arkadaşlar burası 2 ise bak simetri ekseni, burası da 4 noktası olur. Şu mesafe 2 birim olur. Demek ki bu mesafede 2 ki 2'yi yerine koyduğunda yine sonucun sana eksi 2 verdiğini göreceksin. 2 verdim 4, 2 verdim eksi 2, eksi 2 bölü, yani burası yine eksi 2'yi veriyor sana. Eksi 8 çarpı 4 bölü 4'ten. 2, 2, 2 kere 2 ne yapar? Sana alanı sormuştu değil mi ya? Ha, alanda 4 olur değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, 4'ü görüyorum A şıkkında. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik burada bırakalım. Bir sonraki videoda şuraya linkini de koyarım oynatma listesinin. 11 ile devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.